Bismillahirrahmanirrahim. Doya doya. Sonra hamd ediyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sadece bizim Rabbimiz değil, alemlerin Rabbi. Bizi de yaratan, anamızı da yaratan, babamızı da yaratan, kardeşlerimizi de yaratan, komşumuzu da yaratan, Türkleri de yaratan, Arapları da yaratan, Kürtleri de yaratan, İngilizleri de yaratan, Yunanları da yaratan, Ermenileri de yaratan, bütün insanları Hazreti Adem'in sülbünden yaratan Allah Azze ve Celle. Kim ki onu tanıdı, ona sevgi duydu, kim ki onun önünde eğildi, huzura durdu, elhamdülillah dedi, ırkı ne olursa olsun üstünlük kazandı demektir, irtifa kaydetti demektir. Üstünlüğün yolu burası. Irkıydı, hepimiz Adem'in çocuklarıyız. Zenginliğiydi, hepimiz fakiriz. وَاَنْتُمُ الْفُقَرَاء اِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ وَاَنْتُمُ الْفُقَرَاء. Cenab-ı Hak dedi ki Allah zengindir. Sizler fakirsiniz. Hiçbir şeyiniz yok. Annenizden doğduğunuz gibi de ölürsünüz, hiçbir şeyiniz yok. Bizler fakiriz, üzerimize tapulu hiçbir şeyimiz yok. Hepsi kayıtlı. Kayıt ne demek? Şimdilik ilişkilendirmişler demek. Bilahare o kayıt kalkınca ilişki de kayboluyor. Ve bu kaydın nasıl kalktığını demin konuştuk. Basit bir pusula geliyor. Ölüm dairesinden, mezarlıktan, hastaneden öldüğüne dair nüfustaki memur kardeşimiz onun o kaydını kaldırıyor ve o malla ilişkisi bitiyor. O bakımdan kayıt sadece aramızdaki ilişki. Hiçbirimiz zengin değiliz. Allah'tır zengin olan. وَاَنْتُمُ الْفُقَرَاء. Sizler fakirsiniz dedi Cenab-ı Hak. O bakımdan değer kazanmak, itibar kazanmak, gani olan, zengin olan Allah Azze ve Celle'nin katında belli bir öneme, ehemmiyete, itibara kavuşmak, biz kullar açısından en değerli olan şey o ve kalıcı olan o. Huzuruna döndüğümüzde Cenab-ı Hakk'ın bizi memnun olarak karşılaması, Allah Azze ve Celle'nin bizden razı olarak Cenab-ı Hakk'ı bulmamız, bütün derdimiz o olmalı. Veya şöyle söyleyelim, derdi böyle olanlar değerli insanlar. Onların ırkı ne olursa olsun onlar değerlidir. İnne akramakum indallahi etqakum. Kim Allah'tan Allah'ı daha çok seviyor, kim Allah'a daha çok saygı duyuyor, kim hayatında Cenab-ı Hakk'a daha çok yer veriyor, onun hükümlerini yaşamaya daha çok özen gösteriyor, gizlide, tenhada, açıkta, yatakta, Ya Rabbi ben bunu senin için yapıyorum. Bak bu tuvaleti böyle pis bırakmıyorum. Burada kamera yok. Hiçbir şey yok. Şimdi ben burayı güzelce temizleyeceğim. Hiç böyle yapmazdım ama şimdi yapacağım. Niye? Sen razı ol istiyorum. Çünkü sen temizlenenleri sevdiğini söylemişsin. İnna Allaha yuhibbut tevvabina ve yuhibbul mutatahhirina. Allah tevbe ederek hem günahlarından temizlenenleri hem de gusül alarak, abdest alarak, temiz bulunarak, temiz oturarak, temiz kalkarak mutatahhirin, temizlenenleri Allah sever. Duydum ki bu işin ucunda senin sevgin var. Buna meftun oldum. O yüzden temiz oturuyorum, temiz kalkıyorum, temiz giyiniyorum. Tuvalete girsem, çıksam temiz bırakıyorum. Hiç kimse bilmeyecek, sen bileceksin ya Rabbi. Bu kulun Allah Azze ve Celle ile arasındaki irtibatı ve burada kul böyle mesafeleri yükseliyor. Cenab-ı Hakk'ın katında itibarı yükseliyor, değeri yükseliyor. Hayatı Cenab-ı Hak ile yaşamak dediğimiz bir alan açılıyor. Biz hayatı kimle yaşıyoruz? Ya komşuyla yaşıyoruz, ya hanımla yaşıyoruz, ya çocuklarla yaşıyoruz, ya ana babayla yaşıyoruz, ya patronla yaşıyoruz. Bütün derdimiz onları memnun etmek. Onlar ne der, onlar ne yapar? Bütün hedefimiz onların takdiri, bütün hedefimiz onların bizden memnun kalması. Ama onlar insan, zaman olur iyi şeylerden memnun olurlar, zaman olur kötü şeyleri isterler. Ama Rabbimiz Allah Azze ve Celle hak, İnna Allaha huvel hakkul mubin. Allah hakkın kendisi. O hep doğrudan memnun olur, o hep iyiden razı olur. O bakımdan Allah Azze ve Celle ile kulları arasında kaldığımız zaman biz Cenab-ı Hakk'ı tercih ettiğimizde hayatı Allah ile yaşamış oluruz. Ana baba bile olsa Allah'ın haram dediği bir şeyi yap diye emrettiğinde baba buraya kadar her türlü emrini yaptım.
Ama şimdi Rabbime asi olmamı istiyorsun. Kusura bakma, ben bu emrini yerine getiremeyeceğim. Diğer uygun olan emirlerin yine başımın üstüne ama ben bunu yapamam. وَاِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. Cenab-ı Hak dedi, çaba gösterseler de, uğraşsalar da, didinseler de, dese ki sütümü haram etmem, dese ki emeklerim şöyle olsun böyle olsun, bizim ona diyeceğimiz süt de, emek de, yiyecek de hepsi alemlerin Rabbi olan Allah'ın katından idi. Dolayısıyla ben Allah'a karşı asi olamam. O bakımdan ne olur bu isteğinizi geri çekin deyip onlarla ilişkiyi münasip bir şekilde sürdürmek. وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Maruf üzere, günah taleplerini kabul etmeden. Şimdi kişi çevresi için mi yaşıyor, Allah için mi yaşıyor? Cenab-ı Hak bunun ayırt edici koşullarını kulun hayatında yaratıyor ve hepimiz kendimizi belli ediyoruz. Kimmişiz ortaya çıkarıyoruz. Adammışız yoksa değilmişiz ortaya çıkarıyoruz. O yüzden hayatımızda değişen koşullar Cenab-ı Hakk'ın değiştirdiği koşullardır. Ben mi, o mu diye bize sorduğu koşullardır. Beni mi çok seviyor sayıyorsun, işini mi çok, kariyerini mi çok seviyorsun sayıyorsun? Beni mi çok seviyor ve sayıyorsun, yoksa sevdiğini mi, sevdiklerini mi, eş olur, hanım olur, evlat olur, dost olur, arkadaş olur. Cenab-ı Hak mutlak üstünlüktedir. Allah Azze ve Celle'nin adı nedir? El-Ali. Ne demek El-Ali? En üstün, aşkın olan yüce kudret. Alttaki herkes kuldur. Hepimiz kuluz. Allah Azze ve Celle El-Aliyyül Azim olan Allah Azze ve Celle. Biri onunla hayatımızda rekabete girerse biz o kişiye deriz ki beri dur, ben Rabbimi kesinlikle senin hatırına geri plana atmam. Kulun Cenab-ı Hak ile olan bu yakınlığı arttıkça Allah Azze ve Celle katında değeri artar. Ve bu kul ölüme doğru, hayatının sonuna doğru recası artar, ümidi artar. Cenab-ı Hak ile buluşmanın heyecanı artar.